Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, astroloji kanalına hoş geldiniz. E, Merkür transitini konuşacağız. Eylül ayına girer girmez iki Eylül'de Merkür kendi yönettiği burca Başak Burcu'na geçecek ve on sekiz Eylül'e kadar burada transitte olacak. Bu dönem boyunca Güneş'le de kavuşum halinde olacak ve Terazi Burcu'na geçene kadar e, bu enerji devam edecek. Sizin için zihinsel faaliyetler, öğrenme, eğitim, yakın çevre, kardeşler, kuzenler, komşular, e, yazılı sözlü anlaşmaların e, olduğu alanı aydınlatıyor olacak. Merkür'ün kendi yönettiği bir burçta olması bu alanlarda hem hız hem de netlik, aynı zamanda da düzen getirecek size. Bu transit adeta zihninizdeki perdenin aralanması gibi çalışacak. Düşünceleriniz netleşir, bilgiyi daha iyi hızlı işlersiniz, öğrenmeye açık hale gelirsiniz. Önümüzdeki haftalık süreçte gerek işinizde gerek özel hayatınızda iletişim gücünüz yüksek olacak. Konuşmak, yazmak, ifade etmek, anlatmak hepsi doğru zamanda olduğunuzu söyleyebilirim hepsi için. Ee, şimdi sizin iletişim şeklinizi doğrudan etkileyecek bir kere bu transit. Bu dönemde kelimeleriniz daha e, yerinde, daha anlaşılır, daha ikna edici olacak. İnsanlara fikirlerinizi aktarırken hem mantıklı hem de samimi görüneceksiniz. E, iş hayatınızda toplantılar, sunumlar, raporlamalar, müşterilerle görüşmeler, teklif yazıları çok daha verimli bir döneme giriyorsunuz. Arkadaş çevrenizde de komşularınızla, kardeşlerinizle ve yakın akrabalarınızla daha sık görüşeceğiniz bir zaman. Şimdi Başak Burcu enerjisi size aynı zamanda dikkatli dinleme becerisi de kazandıracak. Sadece konuşmak değil, karşı tarafı anlamak da ilişkilerde büyük fayda getirecek. Bu dönem yanlış anlaşılmaları e, düzeltmek adına, e, iletişim kanallarını açmak adına doğru hamleler yapabilirsiniz. Yani daha öncesinde bir mesafe, bir soğukluk varsa kardeşinizle, kuzeninizle, komşunuzla bu zamanda e, doğru iletişimle e, e, aradaki suları, e, yani böyle soğuk suları götürebilirsiniz. Çünkü kardeşleriniz, kuzenleriniz ve yakın akrabalarınızla iletişiminiz artacak. Bir araya gelmek, ortak plan yapmak, geçmişte yarım kalan konuşmaları tamamlamak mümkün olacak. E, bu süreç aile bağlarını güçlendirmek ve ilişkilerde netleşmek için de fırsatlar sunuyor. E, mesela e, kardeşinizle bir iş fikri üzerine konuşabilirsiniz, kuzeninizle bir seyahat planı yapabilirsiniz ya da uzun zamandır görüşemediğiniz bir yakınınızı ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda eğitim ve öğrenme alanı burası. Yeni bir kursa başlamak, dili öğrenmek, sertifika almak, bir kitap okumak, kursa katılmak, araştırmalar yapmak için de oldukça verimli bir dönem. Başak Burcu'ndaki Merkür çünkü bilgiyi düzenleme, analiz etme konusunda olağanüstü destek sağlayacak. Ee, öğrenci olan yengeçler için bu dönem ders çalışmak, sınav hazırlığı yapmak, proje tamamlamak açısından da çok verimli olacağını söyleyebilirim. Kısa yolculuklarda da hareketlilik olacak bu arada. Kısa kısa mesafelerle birçok yere gidip e, seyahat edebilirsiniz. E, iş için bir seminer olabilir bu, aile içinde bir ziyaret olabilir. Hafta sonu kaçamak planları olabilir. Böyle yaz bitmeden hemen Son hafta sonlarını değerlendirmek gibi e, küçük ama enerjinizi tazeleyen hareketler gündeminizde olacak. E, bu seyahatlerde hem yeni bağlantılar kurma hem de farklı bakış açıları kazanma şansınız çok yüksek olacak. Şimdi beş on Eylül arasında zihinsel parlaklığınız zirve yapacak. Bugünlerde konuşmalarınız, yazılarınız, fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Yeni bir projeye başlamak, önemli bir teklif sunmak, biriyle bir konuşma yapacaksanız beş ile on Eylül arasında yapmanızı tavsiye ederim. Bu tarihler oldukça uygun. Ee, şimdi ama burada Merkür'ün bir de hani yanık deriz biz şimdi Güneş'le çok yaklaşınca yanık da deriz. Burada aceleci kararlar vermemek önemli. Ee, imza atılacak belgeleri birkaç kez kontrol etmek e, önemli. Ee, yani emin olduktan sonra karar vermenizle ilgili hiçbir problem yok ama e, net olmak önemli olacak. Ee, şimdi Başak Burcu'ndaki Merkür sizi sorun çözücü bir moda sokacak. E, yetenek, e, şimdi burada özellikle iletişimle ilgili problemlerde yetenekleriniz işe yarayacak. Yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak, karmaşık bilgileri basitleştirmek, olayları netleştirmek çok daha kolay ve basit olacak. Bu yüzden işinizde ve özel hayatınızda arabulucu rolü üstlenebileceğinizi söyleyebilirim. İnsanların size sen bu konuyu çözersin diyerek gelmesi çok olası. Yani göreceksiniz bakın Eylül ayında, Eylül'ün ilk on sekizine kadar, yani ilk üç haftası gibi, ya bana, bana burada bir destek ol, şu konuyu sen çözersin bir destek at bana diye gelecekler yanınıza. Toparlayacak olursam sevgili yengeçler, Merkür'ün Başak Burcu'ndaki bu yolculuğu size iletişim gücünüzü en etkili şekilde kullanma fırsatı sunacak. Kardeşler, yakın çevre, eğitim, kısa yolculuklar, yeni fikirler ve projeler bu dönemde hayatınızda önemli bir yer tutacak. Güneş kavuşumu sayesinde kendinizi daha net ifade edecek, fikirlerinizle dikkat çekeceksiniz ve doğru bağlantılar kuracaksınız. Bu süreç zihinsel olarak tazelenip, temizlenip odaklanmanızı, sosyal bağlarınızı güçlendirmenizi ve bilgiyle donanmanızı sağlayacak. Önümüzdeki dönemlerde bu iletişimi öğrenme gücünüz size başka başka kapıları da açıyor olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.